Osmanlı'da İlm i Kelam sempozyumumuzun ikinci oturumunu açıyorum. Hayırlı, faydalı olmasını diliyorum. Bu oturumun başlığı Alimler ve Meseleler. Oturumda dört konuşmacı yer alıyor. Ve Osmanlı düşüncesini belirli bir alim ve onun mesele edindiği bir problemin çerçevesinde hocalarımız ortaya koymaya çalışacaklar. Ben hemen sözü ilk konuşmacımız olarak Alparslan Açıkgenç hocama vermek istiyorum. Hocamız Fatih Sultan Vakıf Üniversitesi Medeniyetler İttifakı bölümünde çalışmalarını yürütmektedir. Hocamız bize Gelenbevi'nin, yine 18. asır önemli Osmanlı kelam düşüncesini etki eden tahkik dönemi alimlerinden Gelenbevi'nin kelam düşüncesinde ontolojik bir problem olan imkan meselesi üzerinde sunumlarını yapacaklar. Buyurun hocam. Hocam 20 dakika süreniz olacak.
Değil mi? Evet, Gelenbevi bildiğiniz gibi 18. yüzyılda yaşamış, 1791 vefat tarihi. Birçok eserler vermiş bir düşünürümüz. Ağırlıklı olarak mantık ve matematik diyebiliriz. Kendisinin eserleri genellikle bu konularda. Ama kelamla ilgili bazı risaleleri var. Ayrıca haşiye olarak yazdığı yine bazı kitapları var. Fakat bu yönü biraz fazla çalışılmadı maalesef Gelenbevi'nin. Mantık yönü epey çalışıldı. Biraz matematik yönüne dair çalışmalar var. Yapılan birkaç tez var. Bunlardan bir tanesi bizim açımızdan önemli. O da varlık konusunda Gelenbevi'nin varlık anlayışını inceleyen bir doktora tezi var. Bir de yine aynı konuda bir makale var. Onun dışında pek kelam üzerine yapılmış bir çalışma yok. Şimdi benim üzerinde duracağım konu, onun çok önemli bir risalesi var. Risaletül İmkan diye. Onu biraz inceledim. İmkan hakkında neler söylemiş onları burada anlatmaya çalışacağım.
Bu risalesinde küçük bir risalecik, ben fotokopisini çıkardım bunun. 90 sayfa. Fakat 90 sayfa olduğuna bakmayın. Tercüme edilse 300 sayfayı bulur diye tahmin ediyorum. Küçük küçük yazılarla basılmış çünkü. Aslına bakarsanız bir kitap gibi yani. Bir de diyebiliriz ki bugün günümüzde özellikle mantık sahasında yapılan çalışmalarda öne çıkan modal mantık konusunda çok kapsamlı bir eser. Modal mantığın bütününü değil, düşünün sadece önermeler bahsini ele almış. Yani önermeler bahsi bu kadar olursa herhalde diğer konularda girmiş olsaydı çok daha büyük bir çalışma ortaya çıkardı. Fakat diyeceksiniz ki belki bu bir kelam sempozyumu, burada mantıktan neden bahsediliyor? Bildiğiniz gibi kelamın önemli konulardan bir tanesi varlık ve ontolojidir. Modal önermeler tamamıyla ontolojiye bağlı. Yani ontolojide ne söylediğiniz modalden ne anladığınıza bağlı. O açıdan zannedersem Gelenbevi buna çok önem veriyor ve diyebilirim ki bütün ayrıntılarıyla, İbn Sina'yı da geçecek şekilde çok aşırı ayrıntılara girerek konuyu incelemiş. Örnek olarak ben bunları sunmaya çalışacağım. Çünkü 20 dakikada bakalım bitirebilecek miyim bilemiyorum ama hızlı hızlı gitmeye çalışırım. Eser 3 bölümden olur veya 3 kısım diyelim. Çünkü her kısmın bölümleri var. Ben El-Babul Evvel ve Thani ve Thalith diye bablar şeklinde 3'e bölmüş. Ondan sonraları da fasıl, ben fasılları konu diye çevirdim. Doğru olmasa bile ele alınan konular açısından demek istiyorum. Onun için okurken belki öyle geçecek. Bunu şey yapmak istiyorum, belirtmek istiyorum. Şimdi dedik ki Risaletül İmkan bir modal mantık çalışmasının önermelere uygulanması. Bizde bildiğiniz gibi müveccihat olarak biliniyor bunlar. Eserinin birinci bölümünde gereklilik ve zorunluluk üzerinde duruyor. Ve bunların her türlü çeşitleri. Şimdi ikinci bölümün de konusunu ben söylemek istiyorum. Çünkü üçüncü bölüm tamamıyla imkanla ilgili. O açıdan İkinci konu devam, fiil vel kuvve. Yani süreklilik, fiil, bil fiil ve bil kuvve kavramları üzerine. Şimdi Gelenbevi'nin bir nevi giriş olarak ilk iki bölümde bunları ele almasının nedeni belli açılardan çeşitli gereklilikler, zorunluluklar değişik algılandıklarında imkana dönüşürler. Şimdi o yüzden bunları ayrıntılı olarak alıyor burada. Kendisi de zaten oralarda daha ayrıntılı olarak onları belirtmiş. O yüzden çok kapsamlı, doğrudan imkan konusuna girmiyor ama gereklilik ve gereklilik de darura, darurayı gereklilik diye çevirdim ama doğru mu değil mi bilemiyorum. Vücub zorunluluk zaten o belli bir şey. Şimdi bu birinci bölümde gereklilik ve zorunluluk hakkında ele aldığı ilk konu mutlak gereklilik ve mutlak zorunluluk. Şimdi aslında her bölümde Gelenbevi belli bir sorunu ontolojik açıdan ele alıyor ve onların sınıflandırmasını yapıyor. O sınıflandırma içerisinde onların tanımlarını veriyor. Tabi ayrıntılara giriyor, örnekleriyle vesaire her yönüyle açıkladıktan sonra diğer sınıfların aynı şekilde tanımları ve örneklerine geçiyor. Normalde takip ettiği yol bundan ibaret. Şimdi birinci konuda o zaman gereklilik ve zorunluluğun birinci türü aklımıza gelmeli. Nedir bu? Mutlak gereklilik ve mutlak zorunluluktur. Mutlak gereklilik, olumlu veya olumsuz önermelerde özneden ilişkinin tamamen kesilmesinin muhal olmasıdır. Biraz mecburen yavaş okumak zorundayız. Bu mantığın bir özelliği, aşırı düzeyde soyut bir konu. Takibi gerçekten zor oluyor. Sadece bir hususa burada işaret etmek istiyorum. Bundan sonraki tanımların çoğunda ilişki, en-nisbeden bahsedecek Gelenbevi. Buradaki bahsettiği ilişki önermelerdeki özne ile yüklem arasındaki olan ilişkidir. O ilişkilerin vechine göre önermeler mutlaklık, cüz'iyet, zorunluluk ve zaruret ve imkan gibi özellikleri alıyorlar. O yüzden ilişki dediğim zaman zaten kendisi de kullanmıyor. Nisbetul mevdu ilel mahmul demiyor hiçbir zaman için. O anlayamıyoruz ama anlamamız lazım yani kastettiği o.
Birazcık bir mantık bilgisine ihtiyaç var. Şimdi bir de önerme ki kadiye bildiğiniz gibi hiçbir zaman kullanmıyor bunu tanımlarında. Ama onu yine anlıyoruz. Niye? Çünkü verdiği örneklerden. Her bir tanıma verdiği bir önerme örnek var. Oradan anlıyoruz ki olumlu olumsuzluk önermelerin olumlu ve olumsuzluğudur. Yani selb vel icab, es-selb vel icab kullandığı Arapça kelimelerini vermek zorundayız. Olur ki ben yanlış çeviriyorsam yanlış anlaşılmasın. Şimdi yüklemli önermelerdeki özne ve yüklem arasındaki ilişkinin gerekliliği bu türdendir. Yani mutlak gereklilik ve mutlak zorunluluk türünden. Diğer taraftan bu ilişki bir hükmün diğer bir hükmü gerektirmesiyle kurulursa bu gereklilik mutlak zorunluluk olur. Biraz hızlı okudum ama. Şimdi burada yine Gelenbevi epey ayrıntılara giriyor. Ben atlıyorum onları. Örnekler veriyor. Birçok örnekler önermelerden. Velhasil diyerek netice şu. Sonuç olarak bir örnek olsun diye okuyorum yani bunları. Olumlu bir önermenin zorunlu olması demek, olumsuzunun imkanının yokluğu demektir. Şimdi hatırlarsanız ben demiştim ki imkan konusuna birden giriş yapmıyor. Oraya bir hazırlık yapıyor. Neden? Çünkü imkanı ilgilendiren zorunluluk, gereklilik, fiil, kuvve gibi önemli kavramlar var. Burada bakın ortaya çıkıyor aradaki ilişki. Yani mana daruretil icab adamu imkani selbi. Arapça olarak kendisinin tabiri o. Her zaman Arapçaları okumayacağım ama arada bir işimize yarar herhalde. Diğer taraftan olumsuz bir önermenin zorunlu olması demek, olumlusunun imkanının yokluğu demektir. Yani bir açıdan olumlusunun mümkün olmaması demek manasında. Artık biraz metne bağlı kalarak çevirmişiz, kusura bakmayın. <clears throat> Bu bölümde ele aldığı ikinci konu zorunluluğun mahiyetle olan ilişkisini incelemektir. Fi tahkiki darureti li ecli zat. Zatı burada mahiyet diye çeviriyorum. Çünkü bir sonraki cümlesinde ey mahiye diye kendisi bir açıklama yapıyor. O açıdan böyle bir tercüme zannedersem doğru olur. Gerçi mahiyet de Arapça, yani Arapça eş manasını vermiş oluyoruz. Şimdi burada zat kavramının mutlak mahiyet anlamında kullanıldığı da açıkça belirtilmiştir. Bu bölümde ele alınan üçüncü konu ise ezeli zorunluluktur. Şimdi demek ki birinci neydi? Mutlak gereklilik, mutlak zorunluluk. İkincisi darura li ecli zat.
Üçüncüsü ezeli zorunluluk. Bu zaten anlaşılıyor. Buna göre ezeli zorunluluk olumlu veya olumsuz bir önermede özneye olan ilişkinin hiçbir zaman kesilmemesidir. Ezelen ve ebeden diyor. Mesela olguların dış dünyadaki varlıklarının, yani vücudu haricilerinin ezeli olmadığını ileri sürmek gibi. Sadece ezelde olan ilişkinin kesilmesi ezeli zorunluluk olmaz diyor. Yine aynı şekilde akıllı varlıkların harici varlıklarının ebedi olmadığını ileri sürmek de ezeli zorunluluk olmaz. Bu demektir ki hadis olan varlıklar için ezeli zorunluluk düşünülemez. Ancak mesela alemin ezeliyetini ve ebediyetini kabul eden Eflatun ve takipçileri filozoflar için bu geçerli olabilir. Evet, onlar zaten görüşleri bu yönde. Bu durumda bizim için ezeli zorunluluk varlık açısından sadece Allah'a aittir. Gelenbevi burada ayrıca sebep-sonuç ilişkisine de girerek çok derin bir tahlil yapmaya çalışıyor ve yine konuyu sebeplik meselesine getirerek, çünkü malum sebeple sonuç arasındaki ilişki zorunlu mu değil mi? Değil mi? Bu da önemli. Mümkün mü? Değil mi? İmkan konusuyla yine yakından çok ilişkili ama aynı zamanda kelamı ilgilendiren çok önemli bir konu. Yani demek ki modal önermelerde verilen hüküm sizin kelamda vereceğiniz kararları etkiler, hükümleri etkiler. Onu bazı yerlerde çok açık bir şekilde söylüyor kendisi zaten. O açıdan önem veriyor bu konuya. Şimdi burada bir de zati zorunluluk, ed-daruretu zatiye diye bir zorunluluktan bahsediyor. Gereklilik veya, ben gereklilik diye çevirmiştim bunu. Zati gereklilik olumlu veya olumsuz olarak öznenin mahiyetinden ilişkinin kesilmesinin öznenin var olduğu bütün zamanlarda imtina, mümteni olmasıdır. Bunu imkansız diye çevirirsek Türkçe'ye olmuyor maalesef. Çünkü mümteni imkansız demek değil. Yani değil mi? İmkansız manasında ama teknik terim olarak imkansız onu karşılamıyor. Gayri mümkün derdi eğer öyle olsaydı. Değil mi? Evet, şimdi o da bir dördüncü konuydu. Beşinci konu özellikli gerekliliği ele almaktadır. Ed-daruratul vasfiye, öyle çevirdim ben ama başka bir kavram bulamadım.
Bir olumlu veya olumsuz önermede ilişkinin kaldırılmasının bir özellikten dolayı muhal olması özellikli gerekliliktir diyor kendisi. Altıncı olarak mutlak zamanlı gereklilik, yaygın zamanlı gereklilik ve yüklemin şartı ile olan gereklilik diye üç ayrı sınıftan daha bahsediyor. Ed-daruratul vaktiye el-mutlaka, ed-daruratul vaktiye el-munteşire, ed-darura bi şartil mahmul diye üç ayrı şeyden bahsediyor. Zaman yetmeyeceğini bildiğim için isimlerini sayıp geçeyim ben. Çünkü <laughs> hocam da kağıt hazırlıyor herhalde, zaman azaldı epeyce. İkinci bölümde demin arz etmiştim. El-Babu Thani neyi ele alıyordu? Devam, fiil vel kuvve. Devam ve süreklilik diye çevirdim ama devam da kullanabiliriz. Bir şeyin devam etmesi. Bu kavramların açıklanması bunların modal kavramlarla ilişkisini gösterdiği gibi imkan ile olan ilişkisini de ayrıca göstermektedir. Mesela sürekliliğin tanımına bakacak olursak onun gereklilik gibi olduğunu görürüz. Çünkü süreklilik Gelenbevi'ye göre mutlak anlamda ayrışmanın asla olmaması demektir. Yani ilişkinin hiçbir zaman kesilmemesi. Ayrışma diye çevirdim ama nitekim gereklilik gibi süreklilik de ya ezeli olur, yani ayrışmanın hiçbir zaman olmaması veya zati olur. Bu durumda özne var olduğu sürece ayrışma olmaz. Ya da özellikli olur. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bir önceki sınıflandırmayla örtüşüyor. Bu da ayrışmanın bir özelliğe bağlanması demektir. Zamanlı süreklilik ise pek dikkate alınmamaktadır. Çünkü ayrışmanın belli bir vakitte muhal olması durumudur ki bu süreklilik kavramıyla zıt olur. Böyle bir şey olmaz yani mantıken tezat teşkil ettiği için böyle bir şey olmaz. Zamansız süreklilik de zaten anlamsızdır. Çünkü şeyin zaruretin sınıflarıyla karşılaştırarak aynı sınıflandırmayı yapmış burada. Bu devam için olmuyor. Şimdi fiil kavramına gelince gerek hadis olan varlıkların zamansallığında olduğu gibi belli bir zamanda olsun veya zamanı aşan bir varlığa ilişkin olsun, olumlu veya olumsuz olarak ilişkinin nefsül emirde tahakkuk etmesidir. Mesela Allah bir fiil alimdir önermesinde olduğu gibi. Yine Allah bir fiil cisim değildir önermesinde olduğu gibi. Yani olumlu veya olumsuz her ikisi için de geçerlidir. Bu bölümün son konusu da kuvve, bil kuvve. Yani buna Gelenbevi ayrıca istidat da diyor. İstidadı da eklemektedir daha doğrusu. Buna göre kuvve bir şeyin belli bir şeye hazırlanması demektir. Bir şeye hazır olan o şey değişerek o ikinci şeyin durumunu alır.
Ancak bunun bilfiil olabilmesi için birinci şeyin ikinci şeye dönüşecek bir kabiliyeti, yani istidadı olması gerekir. Mesela nutfenin insan suretine dönüşmesinde olduğu gibi. Nutfede insan olabilmek kabiliyeti vardır, istidat yani. Ancak nutfenin ana rahminde insan olmaya hazırlanması nutfedeki kuvveyi gösterir. Bu kuvvet tahakkuk ederse fiile dönüşür. Birinci bölümde modal kavramların mantıksal tahlilini yapan Gelenbevi, ikinci bölümde imkanın imkanı diyebileceğimiz kavramların tahlilini yapmıştır. Böylece imkan konusuna girmek için gerekli kavramsal altyapıyı kurmuş oluyor. Onun için üçüncü bölümde bu eserinin asıl meselesi olan imkan konusuna hasretmiştir. İmkan Gelenbevi'ye göre kelime olarak birçok anlamlara gelir. Buna göre ilk olarak istidadi imkan, onu da dahil edebileceğimiz bil kuvve imkandan söz edebiliriz. Bu anlamda imkan tam manasıyla hemen bir önceki bölümde açıklanan kuvveyi ifade etmektedir. Dikkat ettiğiniz gibi o zaman istidadi imkan bil kuvve manasına gelir demek istiyor. Veya bil kuvve olan bir şeyde istidadi imkan vardır demek istiyor. İkinci olarak imkanı zati gelmektedir. Olumlu veya olumsuz ilişkilendirmenin önermedeki öznenin zatına ters düşmemesi imkanı zatidir diyor kendisi. Ve burada birçok alt sınıflara da değiniyor. Onları atlayalım ki konularımızı yetiştirelim. Üçüncü olarak mantık açısından imkan veya mantıksal imkan mı diyelim biz buna? Bundan bahsediyor. Bu imkan türleri daha ziyade müveccihat, işte bu modalite konusunda gündeme gelmektedir. Olumlu veya olumsuz ilişkilendirmenin zati gerektirme ile zıttının olmamasından dolayı vuku bulması mantıksal imkandır. Daha basit bir deyişle zıttı, bu benim açıklamam, zıttı zorunlu olmayan bir şey mantık açısından mümkündür. Demek istediği bu aslında. Mesela Amasya elması tatlıdır. Bu önermenin zıttı olan Amasya elmaları tatlı değildir önermesi zorunlu değilse, o zaman Amasya elması tatlıdır önermesinin doğru olması mantık açısından mümkündür. Dördüncüsü imkanı vakidir. Şerif Cürcani buna tarifatında istidadi imkan adını vermiştir diyor. Bu da nefsül emirde imkanı ifade etmektedir diyor kendisi. Beşinci olarak özel imkan, el imkanul has, zati, mantıki ve vuku'i imkanlardan her biri ya umumi olur veya hususi olur diyor.
Ya umumla irtibatlıdır veya hususla irtibatlıdır. Has imkan bu durumda her iki taraftaki zorunluluğun kalkması durumudur. Yani bir önermede hem olumlu hem de olumsuzluk zorunlu değilse bu önermenin doğru veya yanlış olması has imkana girer. Altıncısı umumi imkanın türleridir. Bunlar da ayrıntılı bir şekilde bize verilmektedir burada. Evet, şimdi Gelenbevi diğer imkan türlerini de biraz daha özet olarak saymaktadır daha sonra. Epey bir şeyler sayıyor burada. Buna göre mesela hini imkan, imkanı hini, zamansal imkan, imkanı zamani veya sürekli imkan vesaire gibi daha alt sınıflarda saydığı birçok şeyler, imkan türleri var. Şimdi ben sonuç olarak bu iki paragrafta özetlemeye çalışayım. Gelenbevi'nin burada geliştirmiş olduğu mantık açısından imkanın kendi kelamı açısından önemi ne acaba diye böyle bir açıklama getirmeye çalıştım. Zorunluluk, gereklilik, imkan, imtina gibi mantıksal kavramların anlamları tam olarak anlaşılmazsa bunların varlığa uygulanmalarında hata yapılabilir. Ve sadece o değil, demin arz ettiğim gibi sebeplilik gibi gerekliliği veya imkanı gerektiren açıklamalarda da yine farklı konulara kaymayı ya yol açabilir. Bunun için ontolojisinde Gelenbevi'ye göre vücud, varlık yani, zatıyla mevcut, bu tanım kendisinin tanımı, benim değil, zatıyla mevcut olanın vücudunun aynından başkası değildir dedikten sonra varlığı bir kısım türlere ayırmaya çalışmıştır. Yine imkan ve vücub açısından. Ve bu ayrımların mantıkta geliştirdiği modal kavramlara göre açıklamıştır. Yani Risaletül İmkan'da geliştirdiği kavramlar bizzat varlığa kelamında uygulanmıştır. Buna ek olarak diyebiliriz ki Gelenbevi imkan gibi modal kavramlarını sadece varlığa değil, aynı zamanda bilgiye de uygulamıştır. Çünkü felsefe tarihinde varlık bilgiden bağımsız ele alınmamıştır. Yani modal bir varlıktan söz ediliyorsa bunun insan zihnine yansıyan mutlaka bir veçesi de vardır. Çünkü varlık bizim açımızdan bilinen hakikattir. Bu yaklaşımı Gelenbevi El-Burhan adlı eserinde, o da diğer mantık kitabı, göstermektedir. Şimdi bu eserinde Gelenbevi şu tanımıyla varlık ile ilişkilendirmektedir.
Bilgi, yani bilgiyi varlıkla ilişkilendirmesi, bilgi bir varlığın suretinin akılda oluşmasıdır diyor. Bilgiye getirdiği tanım. Çok güzel bir tanım bence. Bu tabii ki değişik şekillerde belki daha önce ifade edilmişti ama Gelenbevi'ninki, ben şunu anlıyorum aslında, Gelenbevi'nin demek istediği bizim zihnimizde var olan şeylerin hepsi bilgidir. Bu durumda modal kavramların bilgiyle olan ilişkisini şüphesiz ki önermeler temsil etmektedir. Risaletül İmkan bu açıdan da ayrı bir önem taşımaktadır. Teşekkürler.
Hocama ben de çok teşekkür ediyorum. Oldukça hem anlatması hem anlaması oldukça zor bir konuyu kısa bir sürede bize aktarmaya çalıştılar. Teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda mantık müteahhirin dönemin, yani muhakkikin dönemin, kelamın da aynı zamanda bir dili. O dilin geldiği son noktayı, oluşan sorunları ve onları çözme ile ilgili gayretleri de bir nevi ışık tutmuş oldular.